Ayaz, ne yapıyorsun anneciğim?
Ne? Ne polise abiye gidiyorsun.
Bisiklet mi sürüyorsun sen anne?
Evet, me me
Hadi bisiklet sür bakalım annem. Hı?
Nereye?
Hadi bisiklet sür. Nereye gidiyorsun annem?
Me polise abiye, me polise gidiyorum polise.
Polis abilere mi gidiyorsun?
Polise.
Evet, polise abiye burada.
Bas hızlı.
Bak burada.
Hadi. O zaman polis...
Burada yemek yiyor.
Şeyden korkuyor.
Ayaz, senin bisikletin de polis. Senin bisikletin de mavi polis bisikleti.
Polis.
Çok güzel annem.
Baba burada ne yazıyor?
Polis bisikleti yazıyor.
Hı hı.
Babası burada ama ama burada patlatıyor.
Polis bisikleti yazıyor.
Passat mı yazıyor orada?
Evet, orada patlatıyor.
Hadi sür annem.
Orada patlatıyor.
Evet, Passat yazıyor burada. Passat bisikleti yazıyor.
Patlat.
Passat polis bisikleti.
Baba bu aynı da. Aa, bu da güzel.
Evet.
Bana göster. Baba bu da güzel.
Passat polis bisikleti. Çok hızlı gidiyorsun Ayaz.
Baba bu araba. Araba. Bata bata bata.
Ayaz, çok hızlı gidiyorsun. Hadi.
Hadi geç polis abi. Yakala polis abi.
Aa, polis arabası gidiyor.
Yakala. Yakala polis abileri.
Polis arabasını yakala annem. Polis arabası gitti Ayaz, yakalar mısın?
Yakala oğlum hadi. Hadi oğlum daha hızlı, daha hızlı.
Daha hızlı gidersen yakalayabilirsin Ayaz.
Daha hızlı bas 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 bas. Bas bas bas.
Baba bu ne?
Bas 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 bas. Bas.
Gidiyor baba.
Yakalayacağız, bas bas. Bas.
Ay, araba geliyor.
Bas Ayaz bas, hızlı bas oğlum. Bassana şuna. Bas bas.
Baba.
Çok hızlı gidiyorsun annem.
Gidiyor, gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Bas Ayaz bas.
Ayaz, çok hızlı sürüyorsun bisikleti, evet.
Evet,
Nasıl polisi yakaladık ama?
Baba bu iş bitti dedi.
Bu polis.
Sür hadi anneciğim. Polisi yakalamamız lazım Ayaz.
Aa, baba. Baba baba gidiyor. Araba geliyor.
Kenara çekil.
Baba düşman da. Aa, bu da güzel. Bak bak. Bu da doğru bastı baba. Bu da bu da doğru bastı baba.
Evet.
Ayaz, polis abiler ne yapıyordu?
Ben abi yemek yiyor.
Yemek yiyor, sen onların yanına mı gidiyorsun şimdi?
Evet, doğru yanına gidiyorsun.
Hadi sür bakalım onların yanına, araba, polis arabalarına gidelim annem.
Ama
Hadi sür, bas, yokuşa geldik, evet. Bas anneciğim. Bas bas bas. Hadi. Yapabilirsin Ayaz. Hadi. Hadi anneciğim.
burada diyor mu?
Su durmuş oğlum.
Hadi anneciğim.
Baba.
Hadi polis abilerin yanına gidelim.